Programı arz ediyorum. Bakanlığımızın iki bin yirmi üç Gençlik Merkezleri tanıtım videosunun izlenmesi, kuralların açıklanması, kategoriler, lise birincilerinin finalistlerinin açıklanması, üniversite birincilerinin finalistlerinin açıklanması ve ödül takdimi. Şimdi açılış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın İsmail Hakkı Kasapoğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Afyon'un yakışıklı gençleri ve hanımefendileri burada. İnşallah güzel bir yarışma olacak. Şuraya dikkatinizi çekeyim. Buradaki birinci Ahmet Bey, Türkiye'de de birinci olacak inşallah. Alkışlayın kendinizi. Evet. Bu temenniyle Gençlik Hizmetleri Birim Müdürümüz, Gençlik Merkezi Müdürüm, e, sevgili lider arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım, bu programın hazırlanmasında ileri bir saate kadar canhıraş çalışan kıymetli kardeşlerim ve siz sevgili gençler, Gençlik Spor Bakanlığımız, Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğümüzün her yıl e, geleneksel olarak şiirde, seste, bilgide ve tiyatroda siz gençlerin kültür hazinelerini, sosyal ve sanata katkılarınızı arttırmak adına, sizleri yarınlara daha güzel hazırlamak adına böyle programlar yapıyoruz. Ki bu programların geçtiğimiz yıllarda yaptığımızda çok faydasını gördük. Sizler arasındaki kaynaşmayı, sizler arasındaki becerileri ve bu becerilerin de daha yukarılara taşındığını da şahit olduk. O yüzden bakanlığımız, bilhassa da Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz sizlere oldukça kıymet veriyor. Her şey genç. Çünkü gençler yarının mimarı olacaklardır. Gencine yatırım yapmayan, gencini önemsemeyen milletler yarınlarını pek göremezler. Çünkü bir milletin en büyük gücü maddi değildir. En büyük gücü topunda tankında değildir. En büyük gücü ne yaptığını bilen inanmış gençliğindedir. O yüzden biz devletine, milletine, bayrağına, Rabbine inanmış, adanmış gençlik olsun diye bakanlığımız, birim müdürlüklerimiz, her birimiz ayrı ayrı çalışmaktayız, arazideyiz. Her şey sizin için diyoruz. Burada çok güzel, seviyeli yarışma olsun diliyorum. Tüm kardeşlerime başarılar diliyorum. Tekrar duamdır, Afyon birincisi de Türkiye birincisi olur niyazıyla hepinize yüksek düzeyde başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın İsmail Hakkı Kasapoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Şimdi bakanlığımızın tanıtım videosunu hep birlikte izleyelim.
Evet kıymetli arkadaşlar, şimdi kuralları arz ediyorum. Cep telefonunuz eğer yanınızdaysa kapalı bir şekilde masanın üstündeki şeffaf dosyanın içine koyabilirsiniz. Görevli arkadaşlarımız tarafından, yani mavi yelekli arkadaşlarımız tarafından sizlere dağıtılan soru kağıtlarının altındaki kutu içine cevap şıkkını tek seferde ve büyük harflerle yazmanızı rica ediyoruz. Kağıdın boş kısımlarını karalama için de kullanabilirsiniz. Soru kağıtlarınız ters, yani kapalı şekilde dağıtıldıktan sonra açınız anonsu gelmeden lütfen kağıtlarınızı ters çevirmeyiniz. Kağıtların açılması ilan edildikten sonra ilk olarak kağıdın üst kısmındaki boşluğa grup numaranızı yazmanızı rica ediyoruz. Grup numaralarınız zaten masanın üzerinde küçük olarak belirtilmiştir. Eğer grup numarasını yazmazsanız cevabınız doğru olarak kabul edilmeyecek, bilginiz olsun. Burayı tekrar vurgulamak istiyorum. Soru kağıtlarınız ters, yani kapalı şekilde dağıtıldıktan sonra açınız anonsu gelmeden lütfen açmayınız. Kağıtların açılması ilan edildikten sonra ilk olarak kağıdın üst kısmındaki boşluğa grup numaranızı yazmanızı rica ediyoruz. Eğer grup numarasını yazmazsanız cevabınız doğru sayılmayacaktır arkadaşlar. Birinci etapta toplam on soru sorulup her bir soru için kırk beş saniye süremiz olacak. Süre bitiminde kağıtları şu şekilde havaya kaldırmanızı rica ediyorum. Görevli arkadaşlarımız cevap kağıtlarınızı elinizden toplayıncaya kadar lütfen havada tutmaya devam edin. Yine mavi yelekli arkadaşlarımız sizlerden cevap kağıtlarını aldıktan sonra beraberce soruları okuyup cevaplayacağız. İlk etapta yedinci sorudan sonra puantaj cetvelini açıklayacağız. Meydan okuma sorularımız olacaktır. onuncu sorudan sonra birinci olan grupların beraberliğinde ikinci etap olan yedek sorulara geçilecektir. Meydan okuma sorularının bilgisini o kısma geldiğimizde detaylı olarak tekrar açıklamasını yapacağız. Birinci, ikinci ve üçüncü belirleyene kadar yarışmamız devam edecektir.
Yarışma sırasında soru kağıtları dağıtıldıktan sonra lütfen etrafınıza bakmayınız. Yarışmacı arkadaşlarımız, koridor görevlileri yani mavi yelekli arkadaşlarımız ve kameralar tarafından yarışma bitene dek kontrol edilecektir. Bunlara dikkat etmemiz gerekmektedir. Grupların sayısı en az üç, en fazla üç, yani toplamda üç kişiden oluşmaktadır. Grup sayısının değişmesi halinde o grup diskalifiye olur arkadaşlar. iki veya dört olmamalı. Kurallara uymanızı önemli rica ediyorum. Kurallara uymayan grup yarışmadan diskalifiye edilecektir. Gençlik merkezleri, gençler arası bilgi yarışması, lise grupları ve üniversite grupları arasında olacaktır. İl bazında birinci olan yarışmacı grubumuz bölge birinciliği için Manisa'da yapılacak olan yarışmaya katılmaya hak kazanacaktır. Sizleri daha fazla sabırsızlandırmadan yarışmamıza başlıyoruz. Şimdiden başarılar diliyorum. Bizi izleyen misafirlerimizden yarışmacılarımızın konsantrasyonunu bozmamak adına yarışmayı sessizce takip etmelerini rica ediyorum. Ve ilk sorumuzu dağıtmaya başlıyoruz.
Evet, mavi yelekli arkadaşlarımızı jüriye davet ediyoruz.
Sorularınız ters kalacak arkadaşlar. Kesinlikle çevirmeyiniz. Açın anonsu gelene kadar sorularımızı açmıyoruz. Evet.
Görevli arkadaşlarımız kağıtlarımızı ters bir şekilde dağıtımına başlayalım. Yarışmacı arkadaşlarımız kesinlikle kağıtlarımızı çevirmiyoruz, açmıyoruz.
Tamam mıdır? Evet arkadaşlar, tamamız galiba.
Evet, hatırlatmakta yine fayda var. kırk beş saniye süremiz var. Bildiğiniz üzere. Ve sorularımızı açın. Süremiz başladı. Kalan on saniye arkadaşlar.
Grup numaralarınızı yazmayı unutmayınız.
Grup numaralarınızı yazını. Ve süremiz doldu. Kağıtlarımızı kaldıralım lütfen. Ki kaldıralım. Tamam arkadaşlar, toplayabilirsiniz. Kaldırın. İndirmeyin lütfen.
Grup numaralarını kontrol edelim. Arkadaşlar grup numaralarımızı yazmayı lütfen unutmayalım. Grup numarası olmayan cevap kağıtları değerlendirmeye alınmayacaktır.
Evet arkadaşlar, kalan sorularımızı da alalım. Evet.
Bırakın bir gelsinler. Bırakın bir gel gel gel.
Cevaplarımız jürimize ulaştı.
Kesinlikle herkes.
Şimdi hep beraber sorumuzu görelim. on dördüncü yüzyılda Fransız şövalyelerin bir topa avuç içi ile vurmak suretiyle oynadığı ve avuç içi oyunu olarak bilinen bir oyundan şekillenen sporun adı nedir? A. Tenis, B. Voleybol, C. Basketbol, D. Handbol. Hemen cevabı görüyoruz. A. Tenis. Evet. Şimdi sorularımızı dağıtıma devam ediyoruz. İkinci soruyla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, buyurun.
Arkadaşlar soruları açmıyoruz. Grup numaralarını ya- yazmayı unutmuyoruz.
Soru var ya.
Arkadaşlar grup numaralarınızı açtıktan sonra ama şimdi değil, yazmayı unutmayın kesinlikle. Yoksa cevaplarınız geçersiz olur. Evet, sorularımız dağılsın. Tamam mıdır arkadaşlar? Tamam mıyız? Tamam mıyız? Tamam. Bir saniye dedik. Bir saniye bekliyoruz. Sorularınızı açmayınız. Grup numaralarınızı yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Hocam sorular A, B, C diye sıralaması vardır. A işlem hatası olabilir. Hani basım hatası ama A, B, C diye sıralanmıştır.
Bu arada hemen bilgi vereyim. Basım hatası olabilir bazı sorularda ama A, B, C, D diye sıralamışız onları. Sıralanmıştır, bilginiz olsun. Aklınız karışmasın.
Gençler, şimdi gelen soru kağıdınızda cevap şıklardan mükerrer olarak şıkkı A yerine B B yazmış olunan kağıt olabilir. Birincisi A, ikincisi B, üçüncüsü C, dördüncüsü D şeklinde değerlendireceksiniz. Anlaştık? Evet.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Ve kağıtlarımızı çeviriyoruz. Süremiz başladı. Grup numaranızı yazmayı kesinlikle unutmayın.
Şey çok güzel, herkes kaldırıyor ya. Çok heyecanlı.
Son on saniye. Evet, süremiz doldu. Kağıtlarımızı kaldıralım lütfen. Evet gözetmen arkadaşlarımız, alalım cevaplarımızı. İndirmek yok. Havada. Kaldır kaldır.